Davet ve tanışma sanatı. Bu temel tuğlayı çok seviyorum çünkü gerçekten zevk alıyorum. Çünkü davet sanatını ve yeni insanlarla tanışmayı seviyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın, uzman olmanıza hiç gerek yok. Bu insanın doğasında var. Siz artık network marketing işindesiniz. Her gün insanlarla uğraştığınız bir iştesiniz. Her gün telefonda olmalısınız. Sunum yapmak için insanları evinize davet edersiniz. Yine sunum için otele davet edersiniz. Gittiğiniz her yerde insanlarla karşılaşıyorsunuz. Şayet nasıl konuşacağınızı bilmezseniz, o zaman iş yapmak hoşunuza gitmez ve değiştirmeniz gerekebilir. Biriyle tanıştığımda, "Aa Patman Bey, network'ü seviyorum ama çok utangacım" demiştim. Hey, utangaç olmayı bırak. Eğer utangaç olursan, fakir kalırsın. Uyanın ve kahve içerek kendinize gelin. Davet etme sanatı ve tanışma. Peki neden tanışma ve arama? Prospecting yani arama, tanışma kelimesi altın arayan adamlardan geliyor. Eski zamanlarda altın arayan insanlara prospector yani arayıcı deniliyordu. Onlar altın bulmayı umut ederek araştırıyorlardı. Bizim işimizde de aynı şey. Kayıt olduktan sonra sizin potansiyel downline, altınız olacak daha fazla insan arıyorsunuz. Davet etmek, insanların iş sunumunuzu dinlemeleri için davet etmektir. Otele davet etmek şu demektir, orada 40, 50, 400 kişiye sunum yapabilirsiniz. Ve bunu yapacak lideriniz vardır. Davet etmenin birçok yolu var ama ben çok doğal bir şekilde yapıyorum. Bu kimi davet edeceğinize bağlı. Birçok insan benden profesyonel daveti onlara öğretmemi istedi. Evet, haklısınız. Davet etmenin profesyonel ve profesyonel olmayan bir yolu vardır. Bunu her zaman iki kategoriye ayırırım. Profesyonel davet kimi davet edeceğime bağlıdır. Şayet iyi tanımadığım soğuk listemden birine davet yapacaksam, bu soğuk kategorisini 3 temel tuğladan hatırlıyorsunuz. Telefon açarım. Merhaba, iyi günler. Hatırladın mı John? Hani tanışmıştık. Bir kahve içebilir miyiz? Fikrini almak istediğim ilginç bir iş var. Eğer hoşuna giderse birlikte yapabiliriz. Senin için hangi gün uygun, pazartesi mi yoksa çarşamba mı? Derim. Ne zaman birini davet etsem her zaman seçenek sunarak davet ederim. Çünkü insanın aklı oyun oynayabilir. Eğer size pazartesi buluşalım dersem hayır müsait değilim. Salı müsait değilim. Ya çarşamba müsait değilim. Perşembe müsait değilim ve kilitlenirsiniz. Ben ne yaparım peki? Onlara mutlaka ama mutlaka seçenek sunarım. Hangi gün size uygun, pazartesi mi yoksa çarşamba mı derim. Ve doğal olarak onlar da ikisinden birini seçer.
Tabii her zaman işe yaramayabilir ama çoğu zaman işe yaradığını bizzat gördüm. Davet ne hakkındadır? O kişiyi sunumu dinlemesi için davet ediyorsunuz. Davet esnasında sunum yapmıyorsunuz. Bu sebeple bunun adı davettir. Anlaştık mı? Bir sonraki temel tuğla nasıl sunum yapacağınız hakkındadır. Ama bu tuğla davet tuğlası. Arkadaşlar, bu konunun uzmanısınız zaten. Şimdiye kadar insanları doğum gününüze davet ettiniz, çocuğunuzun doğum gününe davet ettiniz, mangal partisine ya da sadece evde film izlemeye bile davet ettiniz. Bunun nasıl yapılacağını zaten siz biliyorsunuz. Ama şu an azıcık farklı bir şeye davet ediyorsunuz. İşi dinlemeye. Telefon açarım ve Naresh, merhaba ben Patman, bir kahve içmeye ne dersin derim. O da neden ne hakkında der. İnanmayacaksın ama inanılmaz yeni bir işle tanıştım. Çok heyecanlıyım ve ilk sen aklıma geldin. Bana 40 dakikanı ver. Eğer anlatacaklarımı seversen daha ilerisini konuşuruz. Eğer hoşuna gitmezse de hiçbir sıkıntı yok derim. Baskı yapmayı hiç sevmiyorum çünkü kendimi karşımdaki kişinin yerine koyuyorum. Karşınızdaki kişiye her zaman size nasıl davranılmasını istiyorsanız öyle davranmalısınız. Eminim birinin sizi arayıp "Hey, inanılmaz bir iş fırsatı var elimde, görmelisin, hemen gel, olağanüstü bir iş, network ürün alıyorum" dediğini duyabiliyorsunuzdur. Bilgi vermeyin, davet ediyorsunuz. Davetin birçok tekniği vardır. Çok saygı gösterdiğiniz birini davet ediyorsanız, sizden yaşça daha büyük, çok başarılı birine davet yapıyorsanız, ararım ve "Merhaba efendim, sizin için uygunsa biraz zamanınıza ihtiyacım var, ofisinize gelip sizinle görüşebilir miyim" derim. Çünkü ilginç bir işe başladım ve fikriniz benim için çok önemli. O kişi kendisini muhteşem hisseder. Çünkü ona fikrini soruyorsunuz. Ama bir kuralım var. Karşıma oturtup QNet'i dinlemesini arzuladığım sürece benimle görüşmesini nasıl ayarladığımı umursamam. Yani davet çok önemlidir. Davet çok az bilgi verilerek çok basit tutulmalıdır. Sonuçta sunumu ayarlayıp o kişiyi karşınıza oturtmak istiyorsunuz. Tanışma arama yine insan doğasında olan bir şey. Hayatınız boyunca her gün dışarı çıkıyorsunuz. Her gün yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Network'ten önce bu çok doğaldı. Çok normaldi. Tokalaşıyordunuz, partiye gidiyordunuz, her yere gidiyordunuz. Ama şimdi artık siz bir networker'sınız. Altın için araştırma yapıyorsunuz. Potansiyel kayıtlarınız için, potansiyel liderlerinizi listenize eklemek için araştırma, tanışma yapıyorsunuz. Şimdi dışarı çıktığınızda network radarınız açık. De networker olarak kayıt olduğunuz andan itibaren garip bir şeyler olur ve radarınız açılır. O radar, potansiyel tanışacağınız kişiyi belirler. Bu radar her zaman açık olmalı.
Taksiye biniyorsunuz, radarınız açık. Partiye gidiyorsunuz, radarınız açık. Tanışma arama nedir? İsmini ve telefon numarasını almaktır. İş hakkında konuşmak değil, sunum yapmak değil, ürünler hakkında konuşup partinin ortasında ürün göstermek değil. Birinin o tarafta doğum günü partisi var ve siz de gelmiş burada toplanın, çok güzel bir ürünüm var, inanamazsınız diyorsunuz. Arkadaşlar, partiden atılan ve sonraki partilere de davet edilmeyen kişi olmayın. Tanışmak, isim ve telefon numarası almaktır. Kendiniz gibi olun, tokalaşın. Nerede çalışıyorsun? Sen ne iş yapıyorsun? Kendi işimi yürütüyorum. Bu arada kart vizitin var mı diye sorun. Herkes tek bir nedenden dolayı kart vizit taşıyor. Verirken iyi hissediyorlar. Bunu çok seviyorum. Bu bizim için çok iyidir çünkü herkes kart vizitini veriyor. Taksi şoförlerinin kart vizitleri var. Uçaktaki öğrencilerin kart vizitleri var. Herkesin kart viziti var. Tanışma esnasında sizin vazifeniz isim ve telefon numarası almak. Aslında davet ve tanışma sanatı çok önemli bir tuğladır. Çünkü davet görüşme ayarlamanızı sağlayıp sunum koymak konusunda sizi uzman yapıyor. Bu sizin gerçek hedefinizdir. Tanışma insanları listenize ekleme konusunda sizi uzman yapar. Yani davet sanatı ve tanışma insan doğası kadar basittir. Herkes bunu yapabilir.